Kıymetli En İyisi Gezmek izleyicileri, yeri geldi büyüklerimizin yanında diz çöktük. Yeri geldi onlarla sevindik, onlarla üzüldük, boynumuzu büktük. Yeri geldi onlar bize çok konuştu, biz yuttuk. Yeri geldi ikisinin birden elini tuttuk. İki değerli büyüğümüzle birlikteyiz. Kargudayız, Goletdere, Merkez Dereköy'deyiz. Hacı Hasan'la beraberiz. Kıymetli eşleri, yengemin eşi adı neydi?
Satı Karakuş.
Satu Karakuş. Satu Karakuş nasılsın?
İyiyim.
Allah daha iyi etsin.
İyiyim.
Hep böyle devlet ciddiyetinde mi?
Evet evet.
Şimdi Hasan abi bu köyün en neşeli adamı. Ama başından bir olay geçti.
Çoktu şimdi.
E, he?
Şimdi çoktu, yapamıyor aynı.
Sana diyor ki çöktü diyor Hasan abi.
Doğru söylüyor.
Eskisi gibi yapamıyor oğlum. Onun için.
Sağlığı mı gitti?
Ha ha, sağlığı.
Ya bir dur, adamı biz neşelendireceğiz. Hasan abi şimdi her şey yolunda gidiyordu. Biz yani genelde dua ederiz ya, Ya Rabbi görünür görünmez kazalardan bizi koru.
Bizden belalardan esirgeriz.
Şimdi senin başına bir şey geldi. Nasıl oldu?
Evet. Oradan şeye bindim. E, üç tekerlekliye bindim. Camiye gidiyordum. Tamam mı? İkindi namazına. Burada bir uçak oldu. Alttaki araba. Duvara vurduk. Duvara vurunca çatımın üzerine geldi. Çatı kırdık. Doğru gittik Boyabat'a. Boyabat'tan Sinop'a ameliyat olduk. Öyle sakat kaldık şimdi.
E sen zorun neydi de gaza bastın o kadar Hasan abi?
Ne gaza bastım? Uçak oldu yüzün aşağı.
Araba uç şey motor uçak oldu.
Motor uçak oldu.
Pişman mısın?
Çok pişmanım, çok.
Allah Allah. Ama Hasan abi çok affedersiniz çatı kırdık diyor. Kalçayı kırıyor. Ondan sonra ama gülüyor. Kalçayı kırdım diyor. Doğru mu?
Doğru.
Çocukları baba ne oldun diyor. Bir şey yok lan, kalçayı kırdım diyor. Öyle mi?
Evet.
Hasan abi, Satı Hanım'la aranda aşk var mı? Kim kime aşık oldu?
Vallahi aşk geçti, geçti. seksen yaşında aşk olmaz. Aşk otuz otuz beş yaşında olur. Biz şimdi geçti artık.
Sen kaç yıllık evlisin?
altmış iki.
altmış iki yıllık evlisin. Satı abla aşk var mı?
Aynı koyusu üstüne. Ben o koydum, bu bu, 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 bu koydum.
Adama iyi bakıyor mu?
Ona sor, bana sorma.
İyi bakıyor mu?
Bakar.
Ciddi mi diyor?
Ciddi diyorum tabii ya, bütün işi o yapıyor. Allah Allah.
Çorabına varana da ben giriyorum.
Çorabına varana kadar.
Tabii.
Ya.
Satı abla iyi yani iyi kadınlık yapıyorsun ha.
Ha. Ha, kendi Allah razı olsun diyor. Vallahi kara olmasa benim işim kötü. Kara bin kere Allah razı olsun. elli kişi de neşe diyor. Diyor. Allah bakıyor diyor.
Satı bana iyi bakıyor diyor.
Satı demeye de hanım bakıyor diyor.
Hanım diyor.
Hanım diyor.
Hoşuna gidiyor mu?
E, Allah Allah kaç senelik, kaç senelik ailem.
İlk kim kime aşık oldu?
Sesli konuş, sesli.
Oğlum ben aşık olmadım. O sana değil, görüsünü beni arkadan gördü.
Görüntüsünü, görüntüsünü.
Anladın mı?
Arkadan gördü he.
Ha, arkadan gördü, anasını babasını düğünlüğe yolladı. Nasıl bulmuş, başkası etti, gayrı nasıl bulmuş, ben buna geldim. Bu da benim sana nişanlı, babası demiş ki git paranı kazan demiş. Benim nişanlayınca boynumun yükü var ya gideyim demiş. İstanbul'a geldi, benim gelinlik paramı kazandı geldi.
Köye.
Tabii.
Kemal Sunal filmi gibi olmuş ya.
<laughs> Ne?
İyi paraları kaptırmadı kimseye.
<laughs>
yirmi bir ay, yirmi bir ay çalıştım bu karıya.
Ya bu işte
Başlık parası mı?
Başlık parası tabii.
vallahi
Hasan abi ne para verdin sen yirmi bir ay ya. Bugünkü maaşına hesapla.
ne yapalım, her şey her şey bakma her şeyin kazandı, o da kazandı.
Ya üç bin beş yüz lira maaş alıyorduk. Allah Allah. Ne yapar? üç bin lira para verdik bu karıya.
Abi bugün asgari ücretten olsa kaç ay çalıştın dedin?
Ha?
Kaç ay çalıştın?
yirmi bir ay.
yirmi bir ay çalıştın.
Evet.
Satı annemin babasına getirdin verdin.
Ulan davulcu parasını bile ben verdim. Babam vermedi.
Ne yapacaksın, evin büyüğü.
Sağlam başlık parası verdim diyor.
Ben bilmem başlığını, muşluğunu, benim ben cahil bir insanım. Babama bir dilimi, bilmedi mi, ne bileyim ben.
Dedile mi medile mi bilmiyorum.
Verdiler, verdik, verdik.
Anadan demişti, ben ne bilirim videonu bilmediğini.
Başlık parası var ya. Allah Allah.
Ey Hasan abi.
Sen benden
iki bin beş yüz lira başlık parası. Düğün müğün bana on kağıda patladı.
Bir dakika. <laughs> iki bin beş yüz lira başlık parası verdi.
Ha, tabii, tabii, tabii.
Düğünle beraber on kağıdı. Yani bugün yapayım desem bir milyona çıktı.
Çıktı tabii.
Peki. Ne diye dua ediyorsun Satı abla?
Ne bileyim, biri soruyor nasıl diyor, o da vallahi Allah razı olsun bir kere bana bakıyor diyor. Allah onu başımdan esmesin diyor. Anladın mı? Ben öleyim o ölmesin diyor.
Allah Allah.
Aha.
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorsun tabii.
Yalan mı söyleyeceksin? Onun şey yaşam
Ulan birisinin karısı öleceğine kendisi ölsün daha iyi.
Bir dakika. Hasan abiden tarihi bir laf. Bir daha söyle abi.
Kişinin karısı öleceğini, şey, kendisi öleceğine karısı ölsün daha iyi. Karı her yere sığar, erkek sığamaz.
Yalnız <laughs> abi bir terslik oldu bu işte.
Niye?
Kişinin kendi öleceğine karısı ölsün dedi.
Bak, sen de düzelt canım. <laughs>
Bana bak bana.
Babam, babam gibi
Aklından geçeni mi söyledi sonra? Hasan abi senin aklından dilin ayrı mı? <laughs> Ama baltayı taşa vurdun.
Ya Nasrettin Hoca ne demiş?
Ne demiş?
Ha. Karı hasta olmasın ben olayım. Ben e, e, karı, karı ölsün ben ölmeyeyim. Karı ölünce küçük kıyamet kopar, erkek ölünce büyük kıyamet kopar demiş. Tamam mı?
Emin misin?
Emin değil Hasan'ım ben.
Duydun mu?
Ya. Şimdi bak o düşmeden ne oldu?
Hasan abi diyor ki ne oldu?
Kara Mehmet'in bebeğini biliyorum. Ne zaten?
Biliyor.
Onunla almışlar arabayı. Getirdiler içeriye.
Araba dedi üç tekerlekli motor.
Üç
Ha.
Hacı bak sen onu daha
Sekretör mü diyorlar?
Ne diyorlar bir dakika, ne diyorlar?
Sekretör mü diyorlar diyor.
sen bir yol
Scooter.
Ha sekretör.
sen daha bir yol kullandın. Sen gel şeyle mezatına iki kere üç kere git gel git gel öyle. Yarın dedi bir bakayım dedi. Ben buna okudum arkasından. Cenab-ı Allah'ım yapacak. Ana vallahi billahi kurşun atsan inmiyor.
Hızlı gidiyor.
Ona, ona da hızlı diyor. Aşağıya vardı aşağı güm etti. Okulun yan, caminin yanına. Şu, ha bizim dölün Ramazan var ya şu.
Ses geldi.
Lan yavrum var bir git amcan düştü kalbe dedim. Vallahi aşağısı. Bebek haber getirmedi. O da düşmüş her tarafı kan, çeç, her şey benim haberim yok. Komşular kaldırmışlar, arabaya bindirmişler. Şuraya geldi. Ne oldu sana? Önlüğün kör oldu dedi bana. Aha. <laughs> Önlüğün kör oldu dedi.
Hasan abi şimdi sen seksen yaşında işin gücün yoktu da iki bin motor scooter'a niye biniyorsun abi? iki bin motor ya.
Ya ki bu motor niye biniyorsun? Cuma'ya şey namaza gidiyoruz. Gezmeye mi gidiyorum ben de? Allah Allah.
E sen onu biraz böyle dersini alıp da binseydin ya.
Dersin, ya Allah Allah. seksen yaşında motora biniyorsun. Dersin nereden alayım ben? Ben şoförüm Allah Allah. seksen ikide ehliyet almışım.
İşi bir kez daha hatırlatayım. E, tabii büyük geçmiş olsun. Biz hafif de tebessüm ediyoruz. Çünkü anlatış şekillerinden dolayı iki bin motor, üç tekerlekli bir motor oluyor Hasan abi. Motor da diyor altımda diyor sanki diyor motor değil diyor uçak oldu diyor gaza basınca diyor.
Uçak oldu, uçak, uçak, uçak.
Sen peki duvarı görebildin mi?
Gördük, vurunca gördük duvarı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.